Ozan sen ciddi misin dayıcığım ya? Şaka falan yapmıyorsun değil mi?
Böyle şeyin şakası mı olur dayı? Yani gözümle gördüm diyorum ya. Duydum konuştuklarını.
Allah Allah. Hiç de öyle bir şey yapacak bir kadına benzemiyordu.
Babam bir zarf dolusu para verdi.
Vay arkadaş ya. Tarık Efendi'ye bak. Ablamın haberi var mı peki? Duydu mu?
Neyi duydun mu? Hı?
Ee,
Ne bakıyorsunuz birbirinize ya? Ne oldu? Hı? Ne?
abla, e, Ozan ya sizin çaycı Gülsüm'ü görmüş bugün.
Evet, büroya geldi. Geldin ya orada gördün işte.
Hayır anneciğim, bizim büroda değil, babamın bürosunda. Konuşuyorlardı.
Aa! Yani ne, ne işi var orada onun ya? Ne konuşuyorlardı?
Ya bu kadın sizin ofiste olanları ötüyormuş Tarık Efendi'ye.
Ne diyorsun ya?
O kadını babam sokmuş sizin büroya.
Ay bu Tarık var ya durmayacak bu Tarık, durmayacak ya.
Duramaz abla, o adam duramaz. Benim bildiğim Tarık Efendi öyle bir haltlar yemeden duramaz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İlk günden beri o kadın hiç gözüm tutmadı benim. Hiç.
Anne siz bu kadını bir referansla falan mı aldınız işe?
Yok canım, hayır. Yani başvuruda aldık. Gözüm tutmamıştı zaten benim onu.
Ya ben de dedim zaten, kaç defa dedim ben Ozan'a dedim. Var bu kadında bir şeyler, bir, bir haltlar çıkacak dedim yani.
Evet tabii. Sen gözünden anlarsın zaten insanın.
Vallahi öyle. Dayım bir bakışta anlar ne olduğunu. Hako'yu mesela. Nasıl anlamış dolandırıcı olduğunu anlar.
Allah aşkına Ozan, bana laf edene bakın ya. Sen sanki çok farklısın.
Genetik dayı, genetik sana çekmişim genetik.
Sezai Bey hoş geldiniz.
İyi akşamlar Zeynep.
İyi akşamlar.
Güzide Hanım evde mi?
Evde evde buyurun lütfen.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Sezai abi.
İyi akşamlar. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Estağfurullah, hoş geldin.
Hoş geldin Sezai abi.
Gel.
Bunu nereye koyayım?
Ben alayım. <laughs> Zeyno, vazoya koyuver. Geçsene Sezai.
Vallahi Sezai abi tam zamanında geldin. Biz de tam sizden konuşuyorduk.
Bizden mi? Hayırdır?
Ee, Sezai amca bu sizin bürodaki kadın var ya Gülsüm. Bu babamın casusuymuş meğer.
Casus mu? Tarık'ın casusu. Ne demek o?
Yani şey, e, büroya o yollamış. Orada olup biteni anlatsın diye.
Anladım.
Ya Ozan fark etmiş Sezai abi. Ya Tarık Efendi böyle elinde zarfın içinde bir tomar dolusu para veriyormuş Gülsüm'e.
Benim gözüm hiç tutmamıştı kadını, hiç.
Bak sen haklı çıktın.
Evet.
İyi. Gönder gitsin. Hiç uğraşma.
Ya zaten herhalde işe gelmez diye düşünüyorum. Yani foyası çıktı meydana çünkü.
Yok, hayatta gelmez artık. Ya beni görünce öyle bir kaçtı ki daha kapıdan bile geçmez.
Şey, e, abi çay, kahve bir şey içer misin?
Yok Ümit'ciğim sağ ol.
Açsan bir şeyler çıkarayım.
Yok yok. Yok sağ ol. Güzide biraz konuşabilir miyiz?
Tamam. Bahçede konuşalım mı?
Tamam.
Ben üstüme bir şey alayım. Evet. Seni dinliyorum.
Lafa nasıl başlayacağım bilmiyorum ki. Ne söyleyeceğim?
Aklından ne geçiyorsa söyle işte.
Şu anda aklımdan geçmeyen bir şey yok ki Güzide. Sen geçiyorsun. Seni uzaktan sevdiğim seneler geçiyor. Zamanında açılamadığım, sana olan aşkımı itiraf etmediğim için kendime kızarak geçirdiğim tüm o zamanlar geçiyor. Tamam mı? İpek geçiyor sonra. Annesinin ölümünden beni sorumlu tutması. Sonra çekip gitmesi. Yüzünü görmeden, sesini duymadan geçirdiğim o yıllar geçiyor. Acaba kızıma son kez sarılabilir miyim diye kendi kendime sorduğum geceler geçiyor. Tüm bunlar geçiyor aklımda.
Hatırlıyor musun bir seneler sonra artık senin yanındayım. Kızıma da kavuştum. Allah'tan başka ne isteyebilirim demiştim.
Evet.
Ben o zamanlar İpek'le senin çok iyi anlaşacağını düşünüyordum Güzide. Ne güzel diyordum. Bu hayatta en kıymet verdiğim iki kadının yanındayım. Onlar da birbirlerini çok sevdiler. Daha ne isterim? Bundan daha büyük mutluluk olabilir mi diyordum Güzide.
Sezai, bak yine beni anlamamışsın. Biz birbirimizi severiz, sevmeyiz. Bunun önemi yok ki. İnsan birbirini sever, sevmez. Ama
Konduramadım Güzide. Konduramadım. Yıllar sonra bulunca kızımın yaptığı hataları, yanlışları görmedim, gö- göremedim. Ya görmek istemedim belki de. Bilmiyorum ki. Ama ne kadar büyük yanlışlar yapsa da ben kızımdan vazgeçemem Güzide. Nasıl vazgeçerim? Canımın parçası o. Ben onu söküp atamam ki. Ama sen de benim kalbimsin. Kalbimdesin, ruhumdasın. Ben senden vazgeçemem. Ben ne senden ne kızımdan vazgeçemem. Yapamam. İstesem de yapamam bunu. İkinizden birinin olmadığı bir hayatı düşünemiyorum ki ben.
ben kızından vazgeç demiyorum ki zaten. Böyle bir şey isteyebilir miyim sence Sezai? Bak ben bir tehlike gördüm. Yani duydum, gördüm, fark ettim. Bunu sana söylemek istedim. Yani söyleyeyim bil ki bir şey yapman gerekiyorsa yap diye. Geç kalma diye. Ben benim söylediklerime güveneceğini düşündüm yani ama sen yani değerlendirmeye bile almadın. Bak sana bir şey söyleyeyim. Ben asla kızına kızgın falan değilim. Gerçekten. Çünkü İpek, İpek'in yardıma ihtiyacı var. Rahatsız o çocuk. Anladın mı? Yani mesela çok büyük yalanlar söylüyor. O yemeğe geldiğiniz gece. Hani gidip ben mutfağa ona niye geldin demişim ya.
Evet.
O öyle değildi. Tam tersi. İpekciğim.
Annem senin yüzünden öldü biliyorsun değil mi?
O benim yanıma gelip annem senin yüzünden öldü biliyor musun dedi bana. Yani ben senin rahmetli karını tanımam ki. Bilmediğim, tanımadığım bir insanın ölümüne nasıl sebebiyet veririm ben? İpek'e bunu kim söyledi? İpek buna nasıl inandı?
Numan abi o yüzden öyle dedi demek ki. Size geldiğimiz gece eve dönünce Numan abi İpek galiba Güzide'ye yanlış bir şeyler söyledi. Mutfağa gidip geldiğinde Güzide'nin yüzü çok değişmişti dedi. Demek o yüzden.
Ben belli etmemeye çalıştım ama anlamış demek ki.
Ben niye anlayamadım peki? Ben niye fark etmedim? Özür dilerim Güzide. Gerçekten özür dilerim. Seni dinlemediğim için. Söylediklerine kulak vermediğim için gerçekten. Ama işte kızıma toz konduramadığım için yaptım bunları biliyorum. O yüzden. O yüzden böyle ters davrandım, kaba davrandım sana. İşin aslını astarını aramadan, soruşturmadan, sormadan. Affet beni ne olur. Affet Güzide.
Affedilecek bir şey yok. Bundan sonra, bundan sonra birbirimize güvenmemiz lazım. Tamam mı?
Çok teşekkürler. Seni kaybetmekten, sabahları kalktığımda bugün de Güzide'yi göreceğim diyememekten o kadar korkuyordum ki. Çok sağ ol. Bir de bu var.